Enchanters, the time has come to be alive in the circle of Magi where we.
Bo. Artık YouTube içeriklerini böyle giriş yapıyorum. Hazır mısınız? <laughs> Ee, arkadaşlar Big Pharma'ya devam ediyoruz tabi her zamanki gibi. Ee, bu içerik hızlıca bitsin. Yayınlarda da ayrıca diğer hallerini görelim diye. Sayımız bayağı artmış ya. Farkındayım. Güzel gidiyoruz. iki yüz dokuz. Fark etmemiştim bunu. iki yüz dokuz olmuşuz ha. İyi olmuş, güzel olmuş. Ee, Big Pharma oynayacağız. Kaldığımız oyunumuzdan devam edeceğiz. Sesi geliyor değil mi şu an size? Hadi geçelim mi o zaman oyuna? Geçelim. Yep, bu da Big Pharma'dayız. Big Pharma'dayız. Ne yapıyoruz? Hop, şuradayız. Load. Bir an delete'e basıyordum. Allah'ım. Burayı tamamlamıştık arkadaşlar. bir milyon okeydi. Ancak üç milyon dolara ulaşmamız lazımdı. üç milyon dolara ulaşabilmek için en karlı şeyimizi bir kez daha üretiyorduk. Ve paraya para demiyorduk. Da niye eksideyiz? Bir ekside başladık. Bilmiyorum. Oyunun bok yemesi olabilir o. Hafif şöyle ben kameramı bir taşısam mı? Bence taşıyayım hafif şöyle. Aa, tatlı oluruz. Ee, kalan zamanımız beş yıl gibi bir zamanımız var. Ee, üç milyon beş yıl. Bir tık bizi zorlar. Ama, ama zorlandık diye vaz mı geçeceğiz? Hayır. Hala bu arkadaş yüz kırk bir veriyor. Bizim daha çok kar ettirecek bir şeye ihtiyacımız var ya. on yedi. Şurayı komple iptal etmek de istemiyorum ki de. İstemiyorum ki. Bu arkadaşın bir upgrade'i daha var mı? Autoclave. Autoclave açmış mıydık biz? Açmadık. Araştırılıyordu. Neyse. En karlı, eee, şeyimizi tekrar devam ediyoruz. Şuradan import et bakalım bize. Buradan. kırk bire çıkmış bir de. Wow. Ee, bir ionizerle başlıyoruz. Böyle yerden tasarruf etmek için beltler çok bir şey değil bize. Ionizerle başladıktan sonra bir dissolver'ımız var. Hemen ciğerim. Bir dissolver'ımız var. O dissolver'ımızdan sonra bir tane bu arkadaştan geliyor. Hemen şöyle koyuyorum onu da. O buradan çıkış yapacak. Bir oyun, bir oyun, bir konuşayım mı? İster misiniz? Ha? Konuşmamı isteyen var mı? Bir ionizer daha, bir dissolver daha ve sonra peel. Hemen Bunda niye böyle yaptın dersen biz e, amaç şu. Amaç şu arkadaşlar. E,
New world event.
şurayı kullanacağım zaman hani şöyle genişleyebileceğim yer olsun burada. Yeni bir dünya eventi. Her şey normale dönüyor. Her şey bir normale dönüyor. Deli gibi üreteceğiz. Deli gibi para kıracağız. iki yüz doksan. Biz şu an bir kredimiz var mı bizim? Ha, şu varmış. E bunu ödeyelim. Bir kurtulalım. dört yüz falan. Yani sağlam kazanıyoruz artık diye düşünüyorum ama buraya iki tane daha bundan sıkıştırabilir miyiz? Oo, bu niye seksene düştü? Bu arkadaş niye bir yüz kırklardan seksene düştü? Sebebi belli. Niye düştüğünün de şimdi ağzımı açtırmayın bana.
A competitor has released a new product.
O new product açsın. Ee, biz research'te yeni mekanlar açtık mı? Çölü açmak için kişiye daha ihtiyacımız var. Ama herkes burada. Okey.
New loan available.
New loan available. Okey. Yeni bir e, şey gelmiş. En çok tükettiğimiz bu. yüz kırk beş tüketiyoruz. Bir, bir tık daha indirelim. Kar arttıralım. Loan'da şey işte e, kredi. Buradaki karımız kaç? yetmiş yedi, yetmiş altı. Bayağı bir piyasaya çok sürdük bu sefer de. Çok sürdüğümüz için insanlar biraz şey yapıyor. Laf ediyor. Dur bakalım. Yeni bir şey keşfetmemiz lazım. Ingredients'lardan ama desert açmamız gerekiyordu. Desert içinde abilerin bu işi bitirmesi lazım artık. Desert'a kaç kişi lazım? İki kişi lazım. Aslında bitirirsiniz hadi. Sıfır gün. Bitti. Desert'a koş. İki de hiçbir halta yaramıyor ya. Autoclave açıldı aslında. Dur, autoclave'e şunları verelim hemen. Ee, autoclave kime lazımdı? Autoclave şurada bir yere lazımdı. Şuna lazımdı autoclave. Buraya bir autoclave sıkıştırabilir miyim? Sıkışır mı? Sıkışmaz gibi. Ee, <laughs> Buradan geliyor. Şurayı hiç kullanmamışız ya. Bir kısmını cihazların oraya taşısak. Şöyle. Bu arkadaşı da böyle taşısam. What the fuck? Kontrol Z yok mu? Yerleri bozdum. Yok, bozmadım. Şurayı bozdum sadece. Bu ayrı bir bant. Evet. Ee, bunun çıkışı burada ya. Böyle alacağız. Bu arkadaşı da çıkışı orada oldu. Kadır. Üretim bandının tamamı okey. Şöyle geldik. Şimdi bu arkadaşın şunu silmemiz lazım ya. on üç on yedi direkt silinebiliyor şu an. O zaman direkt bu arkadaşı çakalım.
Invalid position.
Şöyle çakarsak direkt silebiliyoruz şu an. Okey. Bunu buradan direkt sildik. Remove'ladık. Ardından bir tane upgrade çekmemiz lazım buna. Upgrade'i sıfır altı ile çekiyoruz. Okey. sıfır altıya çekeceksek bunu bir iki, böyle üç. Nice. Bir dakika. Şu bir, iki, bu üç. Evet. on üç. Burada on. Buraya bir dakika. İyonizere sokacağız. bir, iki. İki tane daha iyonizer buraya. İyonizer lazım bana. Bir dakika. İyonizere ne gerek var? Aa, mecbur lazım. Bundan geçtiği zaman yedi olacak. Aa, aslında iyonizer değil. Oraya bir tane dissolver koysam da oluyor. Bak şöyle şuraya dissolver koysam daha iyi yer yapıyor. Bunu da buraya koyuyorum. Burada yedi. Burada altı. Upgrade'e hazır. Buradan çıkacak. Uf, bunu yükseltmek lazım şimdi. O zaman upgrade upgrade dolarını burada. Bir dakika. Bu arkadaşları şuraya taşıyalım şimdilik. İstediğimiz yerde hallede, halledelim. Bu. Şöyle yapsak da olmuyor. Böyle yapsak sıkıntı. Böyle yapacağız mecbur. Bunu böyle yapsak sıkıntı. Böyle yapsak olmuyor. Böyle yapacağız. Şimdi diyorsunuz ne yapıyorsun sen? Şimdi bu gidişat önemli ya. Evet, burada upgrade oldu mu? Oldu. Şimdi dokuza çıktığı zaman autoclave lazım. Şu an kaç? üçte. bir, iki, üç. Şuradan dokuza çıkıyor mu? Çıkıyor. Bur- Aa, bunu buraya nasıl ulaştıracağız lan? Ne ulaştırabilir miyiz? Hayır. Burayı mecbur bir şekilde aralık bırakacaktık. Hmm. Şöyle. Burayı bir tur yana taşıyabilir miyim? Böyle alabilir miyim? Bence alırım. O zaman niye almadım? Ha. Bunu böyle değil, böyle alabilirim. Direkt buradan çıkıp buraya, buradan buraya ve buraya. Bakalım hala aynı pembe şeyin üretimi olacak mı?
A competitor has released a new product.
Okey. Okey. Ya sus bir.
Yeni bir şeyler çıkartma. Dur. Burası rahatladı. O zaman bunu tekrar böyle koyabilirim. Hayır, koy koyamam. Şurayı kapatıyorum her türlü. Burayı kapatmadan da şöyle alırsam. Buradan bir tane. Bu her türlü burada dursun da. Aynen. Bir dakika. Bunu niye biz böyle alıyoruz ki? Artık şöyle alabilirim. Aynen. Böyle alabilirim. O yüzden bunu da böyle alabilirim. Buraya geldiği zaman bu altıdan dokuza çıkacak. Burada buna ihtiyaç yok şimdilik. dokuza çıktıktan sonra autoclave'e girecek. Aynen. Bir dakika. Doğru muyum? Bence çok doğruyum. Peki autoclave'in timer'ı iki. Heh. Autoclave'li iki, iki tane autoclave'im olacak o zaman benim. Diğer autoclave'i de şuraya koyacağım. O zaman. Bir dakika. Diğer autoclave'i buraya koyarsam olmuyor. O zaman şunları bir hemen şöyle taşıyalım. Diğer autoclave'i what the heck? What the heck? <laughs> Ee, bunu çıkarttıktan sonra autoclave'leri yan yana koyma şansım. Şunu bir tık geriye alsam autoclave sığar mı oraya? Bence sığar. Bu autoclave'i buraya alsam öyle bir yapmalıyız ki mecbur orada bekleyecek ya. Yok yok, mecbur burada bekleyecek bu autoclave ve ben hat çıkayım desem. Bir bakalım bakalım, kafayı yiyecek bu büyük ihtimalle. Oradan oraya girecek. Oradan çıkacak.
New World Event.
Ha, burada kafayı yiyecek elbette. Okey, mecbur bunu satıyoruz.
Bu şekilde. Hayır, bunu böyle piyasaya sürmüyorsunuz yavrum. Bu bir. Bunlar değil. Bu. Matematikten yoksun bu videoya hoş geldiniz. Geometri hak getire. Peki şu kontrolü yaptık mı? Yapmadık biz. O kontrolü yapmayınca işler böyle oluyor. Bir. Tam zor döner. Buradan döner ama. Şunu bir piyasaya ver. O bir hatalı oldu. Evet.
Product name required.
Onu bir piyasaya sugar pill olarak versen de o sugar pill değil. Nice. Diye bir adam araştırmaya git bakayım. Başımıza iş çıktı yemin ediyorum. Bir halledin. Bu üründen kar etmezsem
Product name required.
Stroke Heavy. Sat lan direkt. Karımız kaç? yüz doksan dört. Ama çok işlem yapıyoruz ya. yüz doksan sekiz. Go to Company'de bakayım bir. Yok edici artık üretmiyoruz. Bunu da artık üretmiyoruz. B, C, A. A kalitesinde malımız var lan. Bunun da var ama. Ama piyasaya otuz veriyor. Biz, biz de biz yüz elli veriyoruz. Hani sağlam. Da karımız bayağı düştü orada. Üretim hattı çok güzel oldu. Lakin bunu bence daha hoş da yapabilirdik. Kaçıncı kademeye yükseltmişiz onu biz? Ee, Grease değil, Curse'e gel.
A competitor has released a new product.
Autoclave'e niye girmemiş abi bu?
New ingredient discovered.
New ingredient. Tamam, okey. Bu arkadaş ne? Oha çok kolay lan. Ben bunu bir, iki... O, oha. Çok basit ürün buldum abi. Çok basit ürün buldum. Yerimiz vardı şurada. Hemen alalım. Çok basit ürün. Bak buradan hemen direkt bunu alıyoruz. üç üç yükseltiyoruz. üç üç yükseltiyoruz. Sonra iyonizere sokuyoruz. Var ya ben süperim. Şimdi ee, şuradan al. Import.
Invalid position.
Şimdi bir mecbur böyle iki sonra bir tane iyonizer, sonra bas gitsin, tamam mı? Printer bir, şu printer iki. Bak. Bak nasıl basıyorum, nasıl kar ediyorum, izle. İzle, ömrün hayatın boyunca böyle kar görmemişsindir. Şimdi bu arkadaştan o sağlam. Bunu düşür bir. dört kaldı. Buna ver. Yapacak bir şey yok. Şu yeni aldığımız arkadaşı da çıt çıt hemen upgrade'ledim. Bak izle şimdi. Bu ilaç var ya, üf bak geliyor. Hemen hop burada, tamam mı? Sonra şu remove'lanıyor. Neden remove'lanıyor? Çünkü basiktir. Ee, bir, iki, üç, üç. Arkadaşlar ayrılıyoruz. Sizleri severdik. Hayvan gibi iyonizere <laughs> ihtiyacımız var. bir, iki. Şu iki iyonizeri bir düzenleyelim. Nice. <laughs> Şimdi oldu. Evet. Bakın. iki yüz yirmi yedi gösterdiği. Şuradan çıktığı zaman da
Product name required.
yüz yirmi altı karım.
P-Shield olarak satalım piyasaya. Bak hayvan gibi üretiyorum bak. Beni yorma. Evet buradayız. Neredeyiz? Videonun sonundayız. Videonun sonuna gelince ne yapıyoruz? Süper şeyler yapıyoruz. Mesela kanaldaki diğer videolara gidiyoruz. Diğer şeylere bakıyoruz. Buna bir like atıyoruz. Önceye kadar, yani şimdiye kadar izlediğin diğer videoların varsa onlara da like atıyorsun. E bir yorum yazıyorsun izledim falan diye. Uğraşıyorum ya. Ben, ben editliyorum bir de bunları ya. Videoları ben editliyorum. Uğraşıyorum o kadar ya. Şey yap sen. Bir diğer videoya falan geç. Beğen hadi bunu, bir şey yap.